Bodrum Belediyesi koparmanın cezası iki yüz kırk dört bin üç yüz on beş liradan başlayan kum zambaklarına dikkati çekmek için Turgutreis Çatalada'da kum zambağı farkındalık etkinliği düzenledi. Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından düzenlenen etkinliğe Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri ile Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, TÜRÇEV Muğla Şubesi Mavi Bayrak Ödülü plaj sorumluları, Bodrum'da faaliyet gösteren Mavi Bayrak Ödüllü oteller katılırken D-Marine Turgutreis Marina'da etkinliğe destek verdi. Belediye ekipleri ve katılımcılar kum zambaklarının çevresine çitler çekerek daha güvenli hale getirdi. Ayrıca bölgede temizlik etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlik öncesi açıklama yapan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları dile getirdi.
Çatalada'ya gideceğiz ve Çatalada'daki hem çevre kirliliğine hem de sahildeki endemik bir tür olan kum zambaklarına dikkat çekmek e, istiyoruz. Burada yapacağımız çalışma tamamen kum zambaklarının korunması ve aktarılması içindir. Kum zambakları endemik türlerdir. Bodrum'un bazı bölgelerinde olur. Daha çok Çatalada'da, Kargı'da, Akyarlar'da, e, Ortakent'te, Yahşi sahilinde e, kum zambakları vardır. Bunlar korunması gereken türlerdendir. Ama sadece kum zambağı değil tabii ki burada hedef. Bütün Bodrum'un korunması ve e, doğal güzelliklerinin gelecek nesillere aktarılmasıdır. Bu çalışmaların aslında vermek istediği mesaj tamamen budur.